Bugünkü dersimizde size anayasaların karşılaştırılmasını yapacağız. İlk olarak size şeyden bahsetmek istiyorum. Anayasalara gelmeden önce Osmanlı döneminde anayasalar var mıydı yok muydu? Onlardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki ilk olarak padişah ve ayanlar arasında yapılan Sened-i İttifak var arkadaşlar. Baktığımızda bu Sened-i İttifak anayasa sayılmıyor, niye diyeceksiniz? Çünkü bir sözleşme niteliğinde yapılıyor. Belirli kişiler arasında yapılan bir sözleşme olduğu için. Daha sonraki aşamalara geldiğimizde ise arkadaşlar Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'nı görüyoruz. Bunlar da ferman özelliği taşıdığından dolayı anayasa sayılmıyor arkadaşlar. Ee, ilk olarak anayasanın tanımını yapacak olursak, anayasa devletin yazılı ve yazısız tüm kurallarıdır. Ee, baktığımızda arkadaşlar anayasada söylemek gereken başka bir özellik de vatandaşların temel hak ve hürriyetlerini belirleyen e, kitlelerdir, özgürlüklerdir. E, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na gelecek olursak arkadaşlar, diğer adı Teşkilat-ı Esasi'dir. E, bin dokuz yüz yirmi biri açıklayalım arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası hakkında söylemek istediğim varsa alayım Mehmet Ali.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türkiye Devleti zamanında olduğu için olağanüstü şartlarda hazırlanmış bir anayasa olduğunu biliyorum.
Evet.
Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası bundan sonra gelen herhalde.
Evet.
Ona geçiş için de bir kademe gibi görüyorum.
Evet, Mehmet Ali arkadaşımız doğru söyledi arkadaşlar. Tabii ki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın diğer ismi Teşkilat-ı Esasi. Arkadaşlar bir diğer özellik ise bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olağanüstü hallerde hazırlandı dedik. Olağanüstü hallerde hazırlanmasının sebebi ise arkadaşlar savaş dönemi olduğu için maddeler çokça ayrıntıya inmiyor. Çok kısa bir çerçevede oluşturuluyor. Baktığımızda kısa bir çerçeve olduğunu görüyoruz. Kısa bir çerçevede hazırlanıyor.
Bir şey sorabilir miyim? Kısa çerçeveden kastımız ne oluyor?
Tabii ki. Yani kısa bir çerçeve dediğimiz az maddeden oluşuyor. yirmi üç ek ana madde, bir de ek maddeden oluşuyor bu anayasamız. Bu yüzden dolayı dar bir çerçeve demek istedik.
Aynen, tamam.
Burada onu görüyoruz. Baktığımızda bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türkiye Devleti'nin ilk anayasası arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmek gerekirse bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türkiye Devleti'nin arkadaşlar. Bir sonraki anayasamızda bunun üstüne tekrar değineceğim sizlere. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası. Arkadaşlar bu anayasamıza baktığımızda kişi hak ve özgürlüklerine fazla önem verilmiyor. Sadece kısıtlı açılardan veriliyor. Bir diğer maddemiz arkadaşlar demokratik ve itirazcı olduğunu görüyoruz. Başka eklemek istediğim
Bir şey soracaktım maddeden. Demokratik ve ihtilalciden kastımız ne oluyor hocam?
Demokratik ve ihtilalciden kastımız arkadaşlar, demokratik e, dedik ya kişi hak ve özgürlüklerine fazla yer verilmiyor ama yine de kısıtlı açılardan e, demokratik eşitlik falan veriliyor.
Yani şey Osmanlı dönemine göre daha geniş olduğunu kastediyoruz, değil mi?
Evet. Zaten arkadaşlar ihtilalci olması da e, yeni şeyler getirmesinden dolayı ihtilal niteliği taşımaktadır. E, baktığımızda Osmanlı'nın tüm izlerini siliyor arkadaşlar bu anayasamız. E,
Zaten şey diyor, sözünüzü kestim.
evet.
Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu belirtiyor bir maddesi mesela.
Evet. Bu burada da egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olmasının sebebi arkadaşlar artık e, yönetimde e, insanların, milletin doğrudan yönetime katılması, seçtiği kişileri yönetime dahil etmesiydi.
Zaten bu yönüyle de şey oluyor yani Osmanlı Devleti'nin hukuken ve siyasi olarak son verildiğini belgeler gibi bir şey oluyor.
Evet. Evet, e, Osmanlı'yı yok sayan ve yeni bir devletin kuruluşunu belgeleyen ilk anayasamızdır zaten. E, arkadaşlar e, bu anayasa ile T B M M'nin ilk e, kuruluşu e, resmi bir belge niteliği taşıyor. Bu yönden de ilkleri taşımaktadır arkadaşlar. İlk belge. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda başka söylemek istediğimiz ise arkadaşlar, ilk defa meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiliyor arkadaşlar. Bunu da yazalım. Kabine sistemine geçiliyor.
Yani bundan kastımız da sözün meclise ait olduğu, değil mi?
Evet arkadaşlar, yasama ve yürütmenin ayrı ellerde olmasından bahsetmektedir. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na baktığımızda bir, bir birkaç değişiklik görmekteyiz. Bu bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda zaten Cumhuriyet'in temelleri bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası sayesinde atılıyor. Cumhuriyet ilan ediliyor bin dokuz yüz yirmi üçte biliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede ise dediğimiz gibi meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiliyordu. Bu anayasamız böyle arkadaşlar. Eklemek istediğiniz varsa madde olarak ekleyebiliriz.
Yok hayır, zaten bunu gayet iyi anlattı. Zaten kısa bir anayasa olduğu için de şey oldu yani yirmi dört anayasasına şey yapabilirsiniz.
Evet, yirmi dört Anayasası'na geçelim arkadaşlar.
Sorular.
bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. Bundan bahsedecek olursak arkadaşlar ikinci T B M M oluşturuyor bu anayasamızı. İkinci T B M M.
Zaten buranın şey en önemli özelliği de Türkiye Cumhuriyeti ibaresi olması, ilk anayasası olması zaten Türkiye Cumhuriyeti.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin arkadaşımızın dediği gibi de Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bin dokuz yüz yirmi bir anayasamız ilk anayasamız değil miydi? Tabii ki Türkiye Devleti'nin o ilk anayasası ama bin dokuz yüz yirmi dört anayasasına baktığımızda bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk anayasası niteliği taşımaktaydı. Arkadaşlar bir diğer özelliği ise bin dokuz yüz yirmi dört anayasasının laikliğe geçişin, laikliğe geçişi arz etmesidir arkadaşlar. Laikliğe geçiştir. Bu anayasamızda arkadaşlar baktığımızda bin dokuz yüz yirmi dört anayasasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti belirleniyor. Başkent belirleniyor.
bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda diğer maddelere baktığımızda arkadaşlar seçme ve seçilmenin sadece erkeklere ait olduğunu görüyoruz. Buradan kastı ne arkadaşlar? Ee, baktığımızda eşitlikten söz edilmiyor ama belli bir süre sonra eşitliğin bozulduğunu göreceğiz zaten. Burada kadınların söz sahibi olmadığını görüyoruz. Seç, seçme ve seçilme erkeklerde.
Seçme ve seçilmede erkeklerde yaş sınırı var mı? Yani benim bildiğim on sekiz seçme.
Ee, tabii ki de seçme yaşımız on sekizdi. Seçilme yaşımız da otuz olmuş arkadaşlar burada bu anayasamızda. Ee, başka söylemek gerekirse arkadaşlar.
Bir şey ekleyebilir miyim ben?
Evet arkadaşlar.
Ve bu anayasamız benim bildiğim en uzun süre yürürlükte kalan anayasamız.
Evet, arkadaşımız doğru söylüyor. En uzun en uzun süre yürürlükte kalan anayasamız. Zaten arkadaşlar en uzun süre yürürlükte kaldığı için e, bazı maddeleri değişikliğe uğruyor. Bazı maddeler e, kolayca çıkarılıp e, bazıları da eklenebiliyor. Bu değişikliğe
Onlar not alacağınız örnek vereceğiniz şeyler var mı hocam onlara?
evet arkadaşlar, vereyim ben onların örneklerini size. Baktığımızda bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda değiştirilen maddelerden biri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, dini İslam'dır ibaresi buradan çıkarılıyor arkadaşlar. E, dini İslam'dır ibaresi çıkartılıyor. Bir diğer şey değişikliğe uğrayan maddemiz ise arkadaşlar bin dokuz yüz otuz yedi yılında arkadaşlar Atatürk ilkeleri e, anayasaya girmiş oluyor. Zaten belirtmiştik laikliğe geçiş diye.
Aynen.
Baktığımızda zaten altı ilkesi anayasaya giriyor.
Altı ilkeyi alıyor.
Diğer bir maddemiz ise arkadaşlar bin dokuz yüz otuz yılında e, kadınlara belediye seçimlerine girme hakkı tanınıyor. Gördüğünüz gibi ilk bin dokuz yüz yirmi dört yılında sadece erkeklerde varken bin dokuz yüz otuz yılında kadınlara bu hak tanınıyor. Bir diğer maddemiz ise arkadaşlar bin dokuz yüz otuzdan sonra bin dokuz yüz otuz dört yılında ise kadınlara milletvekili seçilme hakkı tanınıyor.
İlerleyen zamanlara gittikçe demokratikleşmenin daha baskın olduğu görülüyor.
Evet arkadaşlar, onu görmekteyiz. Böylece siyasal alanda kadın ve erkek eşitliği sağlanmış oluyor ama toplumsal hayata baktığımızda böyle bir eşitlikten e, tamamen bahsetmek e, neredeyse imkansızdır çünkü kısıtlı aşamalarda eşitlik sağlanmış oluyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan bahsedeceğimiz konular e, ve maddeler bu kadardı. Eklemek istediğiniz varsa ekleyebiliriz e, bu anayasamıza.
Yok, zaten şeyini anladık.
Evet arkadaşlar.
Daha demokratikleşmeye gittiği için.
Evet arkadaşlar.
Onun nedeni de devletin yeni kurulmasından dolayı değil mi? Aşamalı olarak gidiyor.
Evet arkadaşlar. Bir de burada üstüne durmam gereken bir şey var arkadaşlar. Bu iki anayasa sivil e, anayasalar arz ediyor. Diğer iki anayasamıza zaten geçtiğimizde onları da size söyleyeceğim. Diğer anayasamız arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir Anayasası arkadaşlar.
bin dokuz yüz altmış bir Anayasası hakkında söylemek istediğiniz varsa?
bin dokuz yüz altmış bir Anayasası darbe niteliğinde olduğunu biliyorum. Sizin de daha demin dediğiniz gibi ilk iki anayasamız sivil kanatta ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin etkisinin olduğunu biliyorum bunda.
Evet. Evet. Bu Evet arkadaşlar, arkadaşımızın dediği gibi darbe, askeri e, sivil kanat yönetime el koyuyor ve Milli Güvenlik Kurulu oluşturuyor arkadaşlar. M G K oluşturuluyor. E, bin dokuz yüz altmış bir yılında arkadaşlar askeri darbeyle e, M G K yönetime el koyuyor ve Cumhurbaşkanı yetkilerine eşit sayılıyor. Kendine belli haklar tanıyor ve yeni bir anayasa hazırlaması için Milli Güvenlik Kurulu'na yetkiler veriliyor. Bu yetkiler doğrultusunda e, Milli Güvenlik Kurulu e, bir anayasa hazırlığına gidiyor ve anayasayı hazırladıktan sonra halk oyuna tutuluyor arkadaşlar. Bu halk oylaması sonucunu bilen arkadaşlarımız var mı?
Herhangi bir bilgim yok da halk oylamasından sunulduğu için demokratik olduğunu biliyoruz.
Evet. Ee, arkadaşlar halk oylaması sonucu ise yüzde altmış bir nokta yedi ile evet oyu alıyor arkadaşlar. Gördüğümüzde demokratik özellik taşıdığını zaten burada halk oylamasına sunulduğunu görmekteyiz. Zaten bu halk oylamasından sunulması bu anayasanın e, diğer anayasalardan ayıran bir özelliktir. Halk oyuna sunuluyor. Ee, Başka bahsetmemiz gereken arkadaşlar özelliklerden biri de yürütme organı Cumhurbaşkanı ve bakanlardan oluşuyor arkadaşlar. Bakanlar Kurulu'ndan oluşuyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu yüzde altmış bir nokta yedi ile halk oyla onay alıyor ya. O zaman şey halkın seçtiği meclis üyeleri o zaman son söze yasalarda şeyler her şey meclis hakim oluyor.
Evet. Evet, zaten bu meclise gönderilen temsilciler illerden halkın seçtiği temsilciler böylelikle meclise geliyor ve orada kendilerini temsil etme e, hakkı buluyorlar. Böylelikle kendilerini temsil ediyorlar. Baktığımızda arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir Anayasası demokratiktir dedik. Demokratiktir. Zaten demokratik olması arkadaşlar kişi hak ve özgürlüklerine aşırı derecede önem veriyor. Kişi hak ve özgürlükleri genişletiliyor. Onu da yazalım. Kişi hak ve özgürlükleri genişletiliyor. Ee, Bir diğer maddemiz ise arkadaşlar kişi hak ve özgürlüklerden sonra sosyal devlet anlayışı benimseniyor. Onu da yazalım. Sosyal devlet anlayışı.
Sosyal devlet anlayışından kastımız ne?
Diğer anayasalarımıza baktığımızda arkadaşlar bu ibareyi göremeyiz, bu maddeyi göremiyoruz. Sosyal devlet derken zaten kişi hak ve özgürlüklerine yer veriyor dedik. Artık halkın söz sahibi olduğu, yavaş yavaş halka önem verildiğini görmekteyiz bu maddelerle birlikte. Diğer bir maddemiz ise arkadaşlar, üniversitelerde artık T R T'ye özellik tanınıyor. Bazı ayrıcalıklar veriliyor. T R T'ye özellik tanınıyor. Arkadaşlar bazı kurullar oluşuyor. Milli Güvenlik Kurulu oluşuyor.
Milli Güvenlik Kurulu oluşuyordu arkadaşlar.
Bir şey sorabilir miyim burada?
Tabii ki de.
Şimdi biz sınavda diyelim karşımıza çıktı. Mesela bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olağanüstü hallerde hazırlandı diyoruz ama hani maddeleri kısa olduğu için, şey olduğu için yumuşaklık yani K P S S'de karşımıza çıkıyor hani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı mı işaretliyoruz orada altmış bir mi?
Evet.
Çünkü altmış birin de halk oylamasıyla daha demokratik olduğunu şey olduğunu biliyoruz.
Arkadaşlar eğer K P S S'de öyle bir soru karşınıza çıkarsa tabii ki de bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı işaretleriz. Neden derseniz çünkü bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası e, ayrıntıya önem vermiyordu ve kısa maddelerden oluştuğu için bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası savaş döneminde hazırlanmıştı. Bu yüzden yumuşak olma özelliği taşıyor. Ama e, sosyal hayatta, normal yaşantımızda e, şey yaparsa, başka bir başka bir soru tarzına gelirse, kişi hakkı özgürlükler açısından derse bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nı işaretliyoruz.
Kişi hak ve özgürlükler.
E, bu açıdan e, buraya dikkat etmenizi istiyorum. Ee, arkadaşlar bir diğer özellik ise Milli, e, Millet Meclisi ve Millet Senatosu oluşturuyor bu anayasamızda. Bu anayasamız hakkında arkadaşlar söyleyecek başka bir şey e, e, söylemek gerekirse seçimlerin eşit, gizli, serbestlik ilkelerine göre yapıldığını görmekteyiz. E, bu anayasamız hakkında söylemek istediğiniz başka bir şey var mı arkadaşlar?
Burada da partilerin nasıl diyeyim birlik içinde olması, faaliyetlerine yürümesi falan serbest oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar, arkadaşımız güzel bir yere değindi.
Askeri şey var.
Zaten e, bu anayasamızda rol alan siyasi parti C H P Partisi'dir. C H P Partisi burada rol alıyor arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bir siyasi partide en az kişi sayısı yirmi olmalıdır. Bunu da belirteyim. yirmi kişi siyasi partinin temellerini oluşturuyor. E, bu anayasamız hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. E, ben bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na geçmek istiyorum. Şöyle şurayı açalım hemen arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. Evet, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası hakkında söylemek istediğiniz varsa.
Bu da altmış bir Anayasasına dediğimiz gibi darbe niteliği taşıyor ama biraz daha katı ve sert, otorite güçlü olan bir anayasa olduğunu biliyorum.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız değindiği gibi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen iki yılında e, sivil kanadın e, yönetime el ko- koymasıyla geçiyor arkadaşlar. Söylemek gerekirse M G K'nın, e, M G K yönetime el koyuyordu ve yeni bir anayasa hazırlığına giriyordu. Bu baktığımızda e, Milli Güvenlik Kurulu yönetime el koyuyor ve konsey anayasa hazırlama şeyine giriyordu. E, baktığımızda hazırlaması gereken e, bazı şartlar gerekiyordu. Bazı maddelerden bahsedelim arkadaşlar. E, dedik ki kazuistik bir anayasadır. E, kazuistikten kastımız nedir arkadaşlar?
Herhangi bir bilgim yok yani.
E, kazuistikten kastımız arkadaşlar zaten bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ayrıntıya çok önem veriyor. Ayrıntıya çok önem verdiğinden dolayı da e, kazuistik sert olma özelliği göstermektedir. Sert bir anayasadır.
O zaman şunu diyebiliriz değil mi?
Zaten darbe anayasası demiştik.
bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda son maddede bahsettiğiniz gibi partiler var derken burada partilere bile bir şey yok.
Evet, burada siyasi herhangi bir siyasi parti yok. Herhangi bir siyasi parti yok.
Kişi hak ve özgürlükler açısından nasıl bahsediyor?
Ee, arkadaşlar zaten e, belir, başta belirttiğimiz gibi kazuistik bir anayasa olduğu için kişi hak ve özgürlüklerine fazla yer verilmiyor. Kısıtlanıyor daha doğrusu. Kişi hak ve özgürlükler kısıtlanıyor. Ee, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na arkadaşlar baktığımızda e, e, bazı niteliklerinin olduğunu görüyoruz. Sosyal devlet anlayışı var arkadaşlar. Sosyal devlet. E, laik devlet olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sosyal devlet, laik devlet.
Şey ekleyebilir miyim ben?
Tabii ki arkadaşlar.
Demokratik devlet olduğunu, hukuk devleti olduğunu da biliyoruz.
Evet. Demokratik devlet. Hukuk devleti olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bu kadar e, şeye sahip neden kazuistik? E, tabii ki de bu e, yapmak istedikleri ama e, anayasa olarak temelinde almış ama bunu uygulamaya gelince böyle bir şeyden söz edilmiyor. Kişi hak ve özgürlükleri kısıtlanıyor bu açıdan. E, mecliste karar alma yetkisi kimin, kimin de arkadaşlar? Bunun hakkında bir fikriniz var mı?
Karar alma yetkisi Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'na mı ait yoksa meclisin içinden mi? Son söz meclise ait değil mi yine?
Ee, arkadaşlar mecliste zaten e, demiştik ya e, demokratik bir anayasa olduğundan dolayı zaten bu sözde sadece e, pratikte uygulanmıyor. O yüzden artık şey halkın e, şeyine bırakılıyor ve halkın önceden ne söyleyeceği belirleniyor zaten. E, halkın ne söyleyeceği belirleniyor. Tahmin ediliyor önce. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndan e, bahsettiğimiz gibi e, bir diğer özelliği ise Diyanet İşleri Bakanlığı kuruluyor arkadaşlar. Diğer bir özelliği ise e, mecliste karar almak artık kolaylaşıyor. Çünkü e, demokratik ilkesinden dolayı artık oylama yapılıyor ve
Şey, sözünüzü kestim. Diyanet İşleri'nin kurulması laiklik de bir açıdan güçlendiriliyor sanki. Laik devlet anlayışı
evet, zaten laiklik açısından önemli bir şey. E, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası arkadaşlar e, dedik, dediğimiz gibi ayrıntıya önem veriyor, sert bir anayasa, kazuistik bir anayasa. Bunlardan bahsettik. E, e,
altmış bir ile seksen iki arasındaki belli bilmemiz gereken farklar neler?
Tabii arkadaşlar onu da belirteceğim tabii ki. bin dokuz yüz altmış bir ile bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın benzerlikleri ve farklılıklarına değineceğim şimdi de. Ee, gördüğümüz gibi birçok farkın ve benzerliğinin olduğunu görüyoruz ama biz önemli olan e, maddeler üzerinde duracağız tabii ki. Bunlardan kısaca bahsedeceğim şimdi size.
Arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda ben fark, benzerliklere baktığımızda ikisinin de darbe anayasası olduğunu görmekteyiz. İkisi de darbe anayasası.
Askeri müdahale.
Evet. Daha sonraki arkadaşlar halk oylamasına sunuluyor ikisi de. Halk oylaması vardır burada. Arkadaşlar diğer bir benzerlik ise her iki anayasada askeri bir e, kanadın oluştuğunu görmekteyiz. Bunlar benzerlikleriydi. Farklılıklarına bakacak olursak bir e, farklılıklar arkadaşlar. E, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın hazırlanmasında C H P Partisi yer alırken bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda böyle bir şeyden söz edilmiyor. bin dokuz yüz altmış bir C H P hazırlıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen ikide böyle bir şeyden bahsetmiyor.
O zaman bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda siyasiler pek önemsenmiyor.
Evet arkadaşlar, öyle bir kanat yok burada. Baktığımızda bir, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası halk oylamasından önceden ne olacağı, yani sonucun ne olacağını biliniyor. Çünkü bin dokuz yüz altmış bir Anayasası bildiğimiz gibi demokratik bir anayasaydı. Kişi hak ve özgürlükleri e, geniş yer veriliyordu. Ama bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda böyle sonuçların önceden ne olacağı belli değildi. Bu yüzden burada belli bir farklılık var. E, diğer bir farklılığımız ise arkadaşlar, e, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda siyasi partilerde kamuoyu yetkisi vardı. Yani kamuoya belli aşamalarda duyurulan kendi kanadına çekme vardı ama bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ise böyle bir şeyden söz edilemez. Baktığımızda arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarının farklılıklarını ve benzerliklerini ele aldık. Dersimizde arkadaşlar anayasaları karşılaştırdık. Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz varsa arkadaşlar ekleyebiliriz.
Valla söylemek istediğim hocam, baştan hani böyle toparlayacak olursak kısa kısa anayasalarımız hakkında bilgi alırsanız iyice netleşmiş olur hocam.
Tabii arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası arkadaşlar bahsettik zaten. Sivil bir anayasaydı. Olağanüstü hallerle hazırlanmıştı. Savaş dönemi olduğu için. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası zaten arkadaşlar o da sivil bir anayasaydı. O da kişi hak ve özgürlükleri açısından pek fazla, evet kişi hak ve özgürlüklerine yenilikler getiriliyor ama en uzun süre yürürlükte kalan anayasamızdı ve maddeleri değiştir-, değiştiriliyordu ve yorumlanıyordu. Boşluklar vardı bu anayasamızda. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'na baktığımızda ise arkadaşlar darbe anayasasıydı. M G K yönetime el koyuyor arkadaşlar. Halk oylamasına sunuluyor ve yürütme organı ayrıca başbakana veriliyor. Demokratik olduğunu gördük. Kişi hak ve özgürlükleri genişletiliyor. Sosyal devlette arkadaşlar. Bazı kurumlara özellik tanınıyordu. Bunların başında T R T gelmekteydi. Milli Güvenlik Kurulu oluşturuyor arkadaşlar. Bunun oluşumunda siyasi parti etkiliydi. Siyasi parti C H P'ydi arkadaşlar. bin bin dokuz yüz seksen ikiye geldiğimizde arkadaşlar bu da kazuistik ve sert bir anayasaydı. Darbe anayasası olduğunu biliyorduk. E, hak, e, herkes e, bu partinin, bu anayasanın oluşumunda siyasi bir parti yer almıyordu. Laikti zaten, demokratikti, hukuk devleti e, vardı bu nitelikleri arasında ve halkın e, katıldığı bir demokratik e, model seçilmişti arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizde anayasaları işledik ve karşılaştırdık. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.